gayrimüslimlerin dini sembolleri. Sual, dantelden veya kumaştan yapılmış haç, papaz başlığı gibi şeyleri süs olarak duvara, perdeye asmakta, haç şeklinde saç tokası kullanmakta veya haçı kolye olarak takmakta mahsur var mıdır? Cevap, Hristiyanlığın dini sembolü olan böyle şeyleri kullanmak caiz değildir. Kafirlerin ibadet olarak yaptıkları, ve kafirlik alameti olan veya İslamiyeti inkar etmek ve inanmamak alameti olan ve tahkir etmemiz vacip olan şeyleri yapmak veya kullanmak küfre sebep olur. Bunlardan meşhur olanlarını bilmeyerek veya şaka olarak veya herkesi güldürmek için yapmak da küfürdür. Mesela zünnar denilen papaz kuşağını bağlamak. Bunları mizah için, başkalarını güldürmek için de kullanmak küfre sebep olur. İtikadının doğru olması fayda vermez. Sual: Yumurta boyamak caiz mi? Cevap: Niyetsiz olursa mekruh. Hristiyanlara benzemek için olursa haram. Nevruz gibi mecusilere benzemek niyetiyle olursa küfürdür. Sual: Salip yani haç işaretli biblo yapmak haram mı? Cevap: Evet.